Bir insanı kaybetmek sadece onun hayatından çıkması değildir. Asıl sarsıntı kalbinin en derin yerinde sessizce yankılanan boşlukla başlar. Çünkü bir ayrılık yalnızca fiziksel bir uzaklık değil, duyguların içten içe sarsıldığı bir fırtınadır. Aşk da olsa, dostluk da, başka türden bir bağ da. Gerçek değer genellikle yoklukla fark edilir. Varlığında sıradan gelen bir nefes, gidişiyle göğsünde ağır bir taş gibi çöker. O kişi artık orada değildir. Ama bıraktığı iz kolay kolay silinmez. Peki bir kayıp neden bu kadar yakıcı bir pişmanlığa dönüşür? Onun seni özlemle anmasını, seni düşünmeden duramamasını, hatta bir gün geri dönmek için çırpınmasını nasıl sağlarsın? Bu yalnızca onu yeniden kazanmakla ilgili bir mesele değil. Bu senin kendi öz değerini yeniden inşa etme yolculuğundur. Hazırsan derin bir nefes al ve bu içsel dönüşüme birlikte bakalım. Bir ilişkide gizemli ve bağımsız kalmak sadece çekici olmanın ötesine geçer. Bu karşındakinin kalbinde sessiz bir deprem etkisi yaratır. Çünkü insanlar birini kaybettiklerinde ve o kişi artık ulaşılmaz, kendiyle barışık ve özgür bir hayat sürüyorsa işte o zaman gerçekten sarsılırlar. Onlar için sen artık sahip olunan değil, keşfedilmesi gereken biri olursun. Hayatını paylaşmayı bırak. Sosyal medyada her anını göstermekten vazgeç. Özel anlarını, sırlarını kendine sakla. Bırak seni merak etsinler. O şimdi nerede? Acaba mutlu mu? Soruları onların zihninde sessizce dolaşsın. Ama cevapları hemen verme. Onlar seni çözmek için uğraşsın. Sen kendi yoluna devam et. Yeni hobiler edin, kendine yatırım yap, yeni yerlere git, yeni kahkahalarla tanış. Ama bunu bağırarak değil, sessiz bir ışıltıyla yaşa. O parıltı uzaktan bile fark edilecek. Böylece seni kaybeden kişi kendi kendine şu soruyu sormaya başlar. Onsuz da mutlu olabiliyor. Ben neyi kaçırdım? İşte o an kıskançlık, özlem ve pişmanlık iç içe geçer. Çünkü başkalarının seni fark ettiğini görmek, seni kaybedenin içinde bir yangın başlatır. Ama bu kapıyı açarsan kendi şartlarınla açarsın. Artık sen ulaşılması kolay biri değilsin. Bir hayalin gerçek haline gelmiş halisin. Unutma, gizem bir davet değildir. Bir meydan okumadır. Ve bağımsızlık yalnızca yalnız kalmak değil, kendi hayatının yazarı olmaktır. Kendine ait bir hayat kurmak seni hem senin hem de onun gözünde bambaşka bir seviyeye taşır. Bir ilişki bittikten sonra affetmek.
İşte bu hem seni iyileştirir hem de karşındakine olgunluk gösterir. Ama bu her şeye göz yummak anlamına gelmez. Affetmek geçmişin yükünü hafifletir ama hataları unutmak başka bir şeydir. Unutursan aynı acıya tekrar davetiye çıkarırsın. Affet ama ders al. Affet ama sınır koy. Eğer bir şans daha veriyorsan bu senin kurallarına göre olsun. Seni affediyorum ama aynı hataları bir daha yapmana izin vermem. İşte bu duruş senin olgunluğunu ve öz saygını gösterir. Onun gözünde artık sadece eski sevgili, eski dost değilsin. Ulaşılması için çaba harcanması gereken bir değer oldun. Affediciliğin onun sana yaklaşması için bir umut olabilir. Belki senden özür dileyecek, belki bir mesaj atacak ya da bir gün karşına geçip gözlerinin içine pişmanlıkla bakacak. Ama sen o anda bile kontrolü elden bırakmayacaksın. Çünkü affetmek bir lütuf değil, bir seçimdir. Ve bu seçim senin elinde. Bu duruş onun pişmanlığını daha da derinleştirir. Belki uykusuz geceler geçirir. Belki senden uzak kaldığı her gün içini kemirir. Ve işte o pişmanlık onu yeniden kazanmak için harekete geçirecek kadar güçlü olur. Ama yalnızca affetmek yetmez. Kalbe dokunmak gerekir. Gerçek bağlar duygusal derinlikten doğar. Onun duygularını anlamak, onunla empati kurmak, küçük anları birlikte yaşamak, bir şarkıyı dinlerken susmak, gece yarısı saatlerce konuşmak, birlikte gülmek ya da sadece yanında olmak. Bunlar unutulmaz izler bırakır. Senin yanında kendini güvende hissetmesi, seni kaybettiğinde sadece bir kişiyi değil, bir evreni kaybettiğini hissetmesine neden olur. Kalbini açarken sınırlarını da koru, kendinden ödün verme. Ulaşılabilir ol ama kolay elde edilebilir olma. Bu denge seni hem gerçek hem de paha biçilmez yapar. Seninle kurduğu bağ onu her an sana geri çeker. Bazen bir şarkıda, bazen sokakta yürürken, bazen yalnız bir gecede sen onun aklına düşersin ve o an, işte o an seni yeniden kazanmak için elinden geleni yapmak ister. Bir mesaj, bir mektup, gözlerinde beliren o pişmanlık, bunların hepsi senin bıraktığın iz sayesinde olur. Sen onun kalbine dokundun ve şimdi seni kaybetmenin ne demek olduğunu iliklerine kadar hissediyor. Çünkü seni kaybetmek sadece birini kaybetmek değildir. Bir dünyayı kaybetmektir. Gizemli kal. Affet ama unutma. Duygusal bağlarını derinleştir.
Tüm bunlar seni kaybeden kişinin içinde fırtınalar estirecek ve o kişi bir gün seni yeniden kazanmak için her şeyi yapmaya hazır hale gelecek. Ama asıl kazanan sen olacaksın. Çünkü bu yolculuk sadece onu etkilemek değil, kendi öz değerini, gücünü ve ışığını yeniden keşfetmektir. Sen hikayenin kahramanısın. Nasıl biteceğine yalnızca sen karar verirsin. Ve unutma, gerçek zenginlik sahip oldukların değil, artık ihtiyaç duymadıklarındır. Bazen bir insanı kaybetmek, sadece onu görmemek, yanında olmamak değildir. Asıl kayıp, kalbinin sessizce sarsıldığı, içini bir boşluğun sinsice kapladığı o derin andır. Bu, fiziksel bir uzaklık değil, ruhun sessizce çırpındığı bir duygusal çöküştür. Aşk, dostluk ya da başka bir bağ, her ne olursa olsun, gerçek değer çoğu zaman o bağ kopunca anlaşılır. Varlığında fark edilmeyen, gidişiyle içini delen bir anlam kazanır ve sen onun yokluğuyla baş başa kaldığında anlarsın, eksilen sadece bir insan değil, içindeki bir parçadır. Peki ya o, seni kaybeden, onun içindeki pişmanlık nasıl filizlenir? Bir özlem, bir sarsıntı, hatta geri dönmek için çaresizce çırpınış nasıl başlar? Bu sadece onu etkilemekle ilgili değildir. Bu senin içindeki değeri yeniden hatırladığın bir dönüşüm sürecidir. Hazırsan derin bir nefes al. Çünkü bu yolculuk seninle başlıyor. Bir ilişkide gizemli kalmak sadece çekici görünmek için değildir. Bu senin içsel gücünün sessizce parlamasıdır. Ulaşılamaz olmak, özgürlüğünle barış içinde yürümek. Bu karşındakinde beklenmedik bir deprem etkisi yaratır. Çünkü insanlar kaybettikleri kişinin bir anda göz önünden çekilip kendi hayatında ışıldamaya başladığını gördüğünde işte o zaman gerçek kaybı hissederler. Ve bu his hafif bir sızı değil, içten gelen derin bir sarsıntıdır. İlişki sona erdiğinde kendini göstermeye çalışma. Hayatını göz önünde yaşamayı bırak. Her anını paylaşma, hikayelerini azalt, duygularını sakla, kendi içine dön. O anılar sadece sana ait olsun. Bu gizem seni merak edilir kılar. Onlar artık şunu düşünmeye başlar. Acaba nerede, ne yapıyor, kiminle? Ama cevaplar yoktur. Çünkü sen artık keşfedilmeye açık ama ele geçirilemeyecek bir yıldızsın. Yeni uğraşlara yönel, içini büyüt, hayatını güzelleştir. Bir hobi edin, yeni yerlere git, gülümsemeyi unutma. Ama tüm bunları sessizce yap. Bırak o ışık uzaktan görünsün. Gösterişsiz ama güçlü bir varlıkla. Ve bir gün seni kaybeden kişi şu soruyla baş başa kalır. O bensiz de mutlu. Onu nasıl bıraktım?
Bu kıskançlık, özlem ve pişmanlığın karışımıdır. Seni yeniden arzulamalarına neden olur ama bu kez şartları sen belirlersin. Unutma, sen artık onların sahip olduğu biri değilsin. Ulaşmak istiyorlarsa çaba göstermek zorundalar. Artık kolay elde edilen değil, değer verilen bir gerçeksin ve bu seni hem onların hem de kendi gözünde daha da kıymetli yapar. Gerçek özgürlük, kendi hikayeni yazma gücüdür. Ve sen artık kendi hikayenin kahramanısın. Bir bağ bittikten sonra affetmek, evet güçlülerin yoludur bu. Kalbini taşımak değil, hafifletmektir. Ama affetmek, geçmişteki hataları unutmak anlamına gelmez. Çünkü bazı yaralar tekrar açılmamalıdır. Affetmek, ben olgunlaştım demektir. Ama aynı hatalara göz yummayacağım demeyi de gerektirir. İkinci bir şans olabilir. Ama bu senin şartlarınla olur. Seni affediyorum ama aynı yolda tekrar yürümene izin vermem demek senin öz saygını gösterir. Bu duruş karşındakine umut verir ama aynı zamanda net bir sınır çizer. Eğer seni yeniden kazanmak istiyorsa bu kez gerçekten emek vermesi gerekir. Belki bir mesajla gelir, belki eski güzel anıları hatırlatarak, belki de içten bir özürle. Ama unutma, kontrol artık sende. Ve bu kez sadece affetmek değil, ölçmek de senin hakkın. Gerçek affedicilik, karşı tarafın içindeki pişmanlığı büyütür. Çünkü seni kaybetmenin anlamı artık sadece bir veda değildir. Bu, bir daha elde edilemeyecek kadar değerli bir şeyi yitirmiş olmak demektir. Belki geceleri uykusuz kalır, belki bir şarkı çalar ve sen düşersin aklına. Bir sokakta yürürken bir kahkahanın ardından seninle olan anılar onu sarar. Ve o zaman fark eder, seni kaybetmek birini değil, bir evreni kaybetmektir. Bu farkındalık onu harekete geçirir. Seni yeniden kazanmak için çabalar. Ama bu sefer kolay olmayacağını bilir. Çünkü sen artık o eski sen değilsin. Dönüşmüş, güçlenmiş, kendini tanımış bir sen varsın. İçindeki ışığı görmüşsün ve kimse seni iznin olmadan o ışığın dışına çekemez. Gizemini koru. Affet ama unutma. Kalbini aç ama değersizleştirme. Duygusal bağlar kur ama sınırlarını çiz. Çünkü birine kalbinden iz bıraktığında, seni kaybettiğinde sadece bir bedeni değil bir anlamı kaybetmiş olur ve bu kayıp düşündüğünden daha büyük olabilir. Bir gün seni arayabilir, belki bir gece yarısı, belki de aniden karşına çıkabilir gözlerinde pişmanlıkla. Ama unutma, Bu senin hikayen. Onun pişmanlığı senin yolculuğunu belirlemez. Sen bu süreçte dönüştün. Gücünü, değerini ve içindeki o parlayan ışığı yeniden keşfettin. Kendine iyi bak. Kalbinin rehberliğinde yürü. Parlamaktan korkma çünkü sen sadece birinin kaybı değil, birilerinin ulaşmak isteyip ulaşamayacağı bir efsanesin. Ve bu efsane senin kaleminle yazılmaya devam ediyor.